Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M51'in kutu açılışını yapacağız ve inceleyeceğiz. Bunu bir hafta sonra da bu pazar günde ise uzun, yani bir haftalık kullanım testini yapacağız. Öncelikle kutuyu açmaya gelelim. Kutuyu açtığımızda ilk kutunun hani biz aldığımızda hepsi burada yanında bir de bu kulaklığı hediye ediyoruz. Samsung W2'yi. Onu da bununla birlikte açacağız kutuyu. Yanında, telefonun yanında açacağız. Kutunun altından öncelikle kullanım kılavuzu gibi şeyler çıkıyor ama sanırım kılıf çıkacak mı? Çıkmıyor kılıf. Neden çıkmıyor? Burada kullanım kılavuzu falan çıkıyor işte. Ve okumamamıza gerek yok. Sim kartı iğnesi çıkıyor. Burada ise telefonumuz çıkıyor. Bunu ise bir kenara koyalım ve kutu içinden ne çıktığını görelim. Ben buraya telefonu koyayım. İçinden sandık watt değerlerini ölçtüğümde 5 volta 3 amper 15 watt, bir de ya da 9 volta 2.77 amper 25 wattlık çıkış sağlayabilen bir adaptör. Bayağı hızlı. Bunu buraya koyalım. Bunu da silin. Burada da iki tarafı Type-C olan ucu uçlu olan şeyimiz, kablomuz çıkıyor. Daha hızlı şarj edebilmek için. Sonra içinden kulaklığımız çıkıyor. Bunu açmama gerek var mı? Kabloyu kameraya göstermedim sanırım. Böyle 1 metre civarında neredeyse 1 metre kablo çıkıyor içinden. İki tarafı Type-C de sonra kamera netlemeyecek onu. Sonra bunları bir kenara kaldırayım. Buraya koyayım mesela. Tamam. Sonra telefonumuzun şeyini açtığımızda, üst jelatinini açtığımızda içinde öncelikle telefonda açmadan önce burada Infinity O Display nokta, ortada nokta ekranlı olan şey. Quad kamera, yani 4 tane arkada kamera olan. 7000 mAh'de bataryası var. Hemen telefonumuzu açalım buradan. Telefon 6.7 inç büyüklüğünde ekrana sahip. Arkası plastik, önü plastik. Telefonumuzu başlatalım hemen. Bu telefon bunun biraz uzun kullanım testini yani kullanım testini yaptıktan sonra videosu da gelecek. Ekran Super AMOLED Plus, Android 10 var.
Sonra kamerası 64 megapiksellik kamerası var. Geniş açısı 127 derecelikti. 12 megapiksel. Makro açısı 5 megapikseldi. Bir de bu 12 megapiksel. Onu unuttum. Neyse onu ise uzun kullanım testinde çekerim artık. Söylerim artık. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine merhaba. Sayın <laughs> kutusunu açmayı unuttuk. Ben biraz heyecanlandım bu telefon kutu açılışlarından falan. Buna kulaklığı açmayı unuttuk. İleride benim kullandığım JBL T600 BTNC ile karşılaştırmasını çekebilirim bu kulaklığın. Ses kalitesi falan ilgili kendi görüşlerimi. Hemen açalım bunu. Nereden açayım? Hemen bunu açalım da içinden burada garanti belgesi varmış. Garanti belgesi çıkıyor içinden bir tane. Sonra bunun içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Sonra buradan kulaklıklarımız çıkıyor. Biraz dikkat edeyim de koparmayayım. Aa, burası mıknatıslıymış böyle. Böyle daha iyi tutması için ya da şey olmaması için, karışmaması için. Burada ise Type-C size yuvası, yani size etmek için yuva var. Telefondan çıkan şeyde size etsek sanırım sıkıntı olmaz. Sonra burada tuşlar var işte açma, kapama filan. İşte telefonlarda filan oynatabilmemiz için işte istediğim şeyleri. Burada işte kulağın şeyin çıkıyor, kılıflar çıkıyor kulak uçlarının. Bu kulak <laughs> şey videosunun telefonunu açtıktan sonrasının üstüne ekleyeceğim. Onu açmadan videoyu kapatmışım, bitirmişim. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.